Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben karşınızda Sefa Şanlı. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar geldiniz kankam. Evet. Bugün sizlerin karşısında kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle sesleri komple bir açalım arkadaşlar. Ve sizlerin karşısında birazcık oyun oynayalım. Bakalım neler yapacağız bugün. Şöyle uçak kasalarımız gelmiş. Şunları bir göndermeye çalışayım. Bir bakalım. Onu şimdi geri döneceğim. Şunu gönder. Şunu gönder. İki tane elimizde var mı? Oh, bunları aç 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 aç. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. 8140 yaptık şu anda arkadaşlar. Bence çok güzel oldu. Şimdi şunu da gönderiyorum ve buradan trenimizi güzel bir şekilde uçağımızı göndermiş oluyoruz ve buradan 8533 VIP'imizi de kazanmış oluyoruz. Liderlik tablosuna bakınca 22. sıradan 21. sıraya düşüyorum arkadaşlar. Şu anda pek fazla bir önem veriyorum. Havalimanına arkadaşlar. Burada bize gelen şeyler var. Şöyle bundan yaptığımı düşünüyordum ama şundan bir bakayım. Yaptım çünkü ben bundan. Evet. Şu trenimizi de şuradan gönderelim. Şunu da şöyle kuponla gönderelim. Bunları da böyle halledelim. Siz de gidin abi. Çok güzel. Şöyle sizler de alkışlarla uğurluyoruz. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki bizim bir yarışmamız vardı. Şu anda yarışmamıza devam ediyor. Şöyle sizlerin karşısında oynayalım. Bakalım birazcık neler yapacağız hep beraber. Şöyle bir gidelim. Yalnız telefonum acayip şekilde kasıyor. Niye bu kadar kasıyor onu da bilmiyorum. Kardeşim bana sıkıntı yapma. Şöyle birazcık sizlerin karşısında oynayayım arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak ben de bilmiyorum. Abi çift 2'de ilk defa ben 600 gördüm de. 600 bende yok. Ben ne yaparsam yapayım 600 puanı alamıyorum. Bu Araplar nasıl alıyor abi 600 puanı? Biri bana açıklayabilir mi? Bir gün 33 bir gün 19 saat süre kaldı arkadaşlar bu yarışmanın bitmesine. Ve ben şu anda birinci sırada yer alıyorum. Tabii ki mücadeleyi de elden bırakmıyorum arkadaşlar. Ama inanın ki yani getirene kadar neler çekiyorum biliyor musunuz? Yani o kadar yanıyorum ki, o kadar yanıyorum yani, öyle söyleyeyim. Şimdi sizden karşısında işte böyle oynuyorum. Bakayım neler yapacağım, nasıl olacak ben de hiç bilmiyorum. Hadi bakalım, böyle bir İşte birazcık sizlerin karşısında oynayayım. Sizler de görün. Arkadaşlar zor. Gerçekten zor diyebilirim. Çünkü zor çünkü. Ama yapacak hiçbir şey yok. Oynayabiliyorsak oynayacağız. Oynayamazsak maalesef ki oynayamayacağız. Evet. Telefonumun kasması düzeldi. Şükürler olsun. Kasma kardeşim. Zaten şu anda kötü durumda gidiyorum. Hiç seni çekemem. Şöyle, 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 şöyle. Birazcık oynayalım da. Kasma, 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 kasma. Kasarsan beni yakarsın kardeşim. Kasma. Kasma ki ben bu 15.000'e getireyim. 15.000'e getireyim. Tabii ki 15.000'e kadar video çekmeyeceğim. Çünkü çok uzun olur dakikası. Sadece birazcık görün istedim arkadaşlar. Bu zorluğu görün işte. Böyle kırmızıları bizlere dayıyorlar. Yanınca sinir küpü oluyoruz. Yemin ederim o kadar ya, belki 20 kez yanmışımdır. Toplasan tamamen bir 20 kez yanmışımdır bu oyunda ve çok sinir bozucu bir yarışma. Gerçekten de çok sinir bozucu bir yarışma. Şu an 15.000'e getirdikten sonra bana bir saçma bir hediye veriyor. Sonra bir daha başa alıyor. Bir daha başlıyorsun başa. Baştan başa böyle kasıyorsun. Sonunda da 200 yeşil para veriyor. Ne anladım ben o işten? Maden yarışması da biliyorsunuz ki 200 yeşil parayı ben kazanmıştım. Bunu sizlere gösteremediğim için kusura bakmayın. Çünkü aldığım zaman saat gerçekten çok geçti. O yüzden video çekemezdim o saatte. Gece kazanmıştım çünkü ben bu 200 yeşil parayı madende cevher kaza kaza, madeni kaza kaza işte bu şekilde ayarladım. Sevdiğim yarışmalardan biridir ya. Severim yani. 200 yeşil para güzel paradır. Bizlere her zaman yardımcı olmuştur da oluyordur da diyelim. Sizler de bu oyunu zor demeyin arkadaşlar. Yani oyun tamam zor ama yani çok da kendinizi sıkıştırmayın bence, öyle diyeyim. Oynayın, yanarsanız da oynayın yani, sıkıntı değil. Yanacak mısınız? Elbet yanacaksınız. Bu oyun böyle bir oyun. Yanmadan geçen ben görmedim yani. Görürsem de helal olsun. Ne diyeyim. Ben belki 50 kere yanıyorum ben burada arkadaşlar. Doğruya doğru gidelim. Şöyle güzel bir şekilde getirdim. 3 kez oynadık. 3 seviye geçtik. 3 seviyemizi de güzel yanmadan güzel bir şekilde Allah geçtik. O ağzımı açtım ya, şimdi ben yanarım.
Şöyle çok güzel. Bunu buradan geçirelim. İşte ara buldukça sıvışıyorum arkadaşlar. Kardeşim bana yer verecek misin? Hadi bakayım. Telefonun ekranını yaptırdım ama telefonun ekranında birazcık kayma var. O yüzden zaten fazla iyi oynayamıyorum ben bu oyunu. Yoksa biliyorsunuz ki affetmem. Ben kesinlikle etkinlikleri affetmiyorum abi. Direkt takır tukur geçiyorum. Hiç umurumda değil. 50 kere de yansam yine de mücadeleyi bırakmıyorum. Öyle bir şey yok. Oy son anda vurdum zannettim var ya, kalp krizi geçirdim. 9700 şöyle hoş bir şekilde 10.000'e getirebildik arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber şöyle yardımlaşmalara geçelim. Şu anda puanımız 58.285 arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şöyle hemen sizlerle yardımlaşmalara geçelim. Township'le başlıyorum. Bakalım neye ihtiyacı varmış. Yardım edebilecek miyim arkadaşıma? Şöyle bir göz atıyorum hemen. Yardım edemiyorum. Şöyle şehrini beğeneyim. Ve direkt West Row'a geçiyor. Bu ne ya? Bunların hepsi yeni ya. Yeni gelmişler. Hoş gelmişler. Şöyle bunu da bu şekilde bakalım ne isteği varmış. Yardım edemiyorum. Yardım edemiyorum. Geri çıkıyorum. Direkt 3. sıradan Merve'ye geçiyoruz. Merve'nin bakalım neye ihtiyacı varmış. Ekran ışığı niye kısık? Arkadaşımıza yardım edemiyorum. Züleyha'nın şehrine geçiyorum hemen. Bakalım neye ihtiyacı varmış. Hemen bir göz atalım arkadaşlar. Hemen hayvanat bahçesine bakıyorum. Yardım edebilecek miyim? Yardım edemiyorum. Hemen buradan Toto'ya geçiyorum arkadaşlar. Toto'nun bakalım neye ihtiyacı varmış. Hemen bir göz atalım sizlerle beraber. Evet, şurada yardım edebiliyorum. Şöyle 2, şöyle 4 yardımımızı ettik arkadaşlarımıza. Şöyle Yasmin'e geçiyorum hemen. 4 ürünümüzü verdik şu anda. Kötü ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yardım edemiyorum. Ne yapayım? Evet, 4 üründeyiz şu anda. Hayvanat bahçesine bakıyorum hemen. Bakalım neye ihtiyacı var hayvanat bahçesinde. Yardım edemiyorum. Sinan'a geçiyorum hemen buradan. Bakalım Sinan'ın neye ihtiyacı varmış. Şöyle bakıyorum. 4. 4 de buradan veriyorum. 8 arkadaşlar. 8 yardımımızı ettik. Şölen Plat'a geçiyorum buradan. 8 ürün yardımımızı gönderdik güzel bir şekilde. Buradan 2 daha veriyoruz. Toplamda 10 ürün şu anda verdik Şölen Plat'la beraber. Hemen Ahmet Aktif'e geçiyorum.
12 10 ürünümüzü verdik arkadaşlar. Bakalım. Şuradan 6 da veriyorum. 16 ürünümüzü verdik. Güneş çiftliğine geçiyorum buradan. 16 ürünümüzü güzel bir şekilde arkadaşlarımıza seve seve verdik. Vijo'ya kaldı. Sadece son olarak Vijo'ya bakalım yardım edebilecek miyim? Hemen bir göz atıyorum arkadaşlar. 9 da buraya veriyorum. Toplamda 15, 24 yardımla, pardon 25 yardımla burada yardımlaşmamızı bitiriyoruz arkadaşlar. Diyelim. 68. seviyedeyim hala da şu anda etkinliğe fazla kafamı verdiğim için şu anda fazla helikopter siparişi göndermiyorum maalesef ki. Şu an öyle kendi kendime takılıyorum. <laughs> Kendi kendime takılıyorum arkadaşlar. Şurada bundan satın alalım. Çünkü bu gelecek. Bunu ben hazır tutuyorum şu anda. 10, 24 tane buradan satın alayım. 184 tane şu anda bizde oldu arkadaşlar. 158 tane kazma, 17 tane yan fışkırtıcı, 9 tane de patlatıcıyla beraber güzel bir şekilde burada ilerliyoruz arkadaşlar. Yarışmamızı da zaten söyledim sizlere. Burada şu anda birinci sırada yer alıyorum. 58.285 puandayım. Tabii ki bu puanda kalmayacağım. Daha da fazla ilerleyeceğim diyelim arkadaşlar. Evet. Video beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı, bizi takipte kalmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşmek üzere. Sağ olun.